Hilal Kalıp'ın katkılarıyla hazırlanan Erkan Aksu ile Adım Adım Sinop başlıyor.
Efendim Adım Adım Sinop tanıtım programımızın ilk bölümünde İstanbul'dayız. Sinop'umuzun güçlü sesi, çok değerli sanatçımız Aydın Sevim'le birlikteyiz efendim. Bugün Aydın Sevim otuzuncu Sanat Gecesi'ni burada izleyenleriyle buluşturuyor. Biz de Adım Adım Sinop olarak bugün e, misafiri olduk kendisinin. Aydın Bey merhabalar, nasılsınız?
Öncelikle sevgili Erkan Aksu'ya ve e, ekibine çok teşekkür ediyorum. Ta Sinoplardan e, beni kırmayıp buraya İstanbul'a e, bu özel gecede yanımda olmak için geldi. Benim çok eski dostumdur. Şu anda e, burada gerek salonda ve gerek de ekran başında bizleri izleyecek tüm gönül dostlarımıza heyecanımı anlatmak inanın mümkün değil. Hatta gece saat on birden sonra bu kalbim yerinden çıkacak diye heyecanlandım. E, otuz yıl sektörde e, dile kolay. E, işin mutfak kısmında ve işin sahne kısmında olmak, e, birçok albüme dokunabilmek, birçok sanatçının projesine dokunabilmek, medya sektöründe e, bu kadar uzun bir süre çalışabilmek, görev yapabilmek, bir şeyler üretmek çok zor. E, bu zorlukların içerisinde bizlere ilham veren, bizlere ışık olan değerli izleyenlerimiz, sevenlerimiz, büyüklerimiz sağ olsunlar. Destekleriyle beraber buralara kadar getirdiler. Bugün İstanbul Esenler Kadir Topbaş Kültür Merkezi'nde e, bu güzel geceyi taçlandıracağız. otuzuncu sanat yılıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Aynı zamanda iş dünyası da bugün burada olacak. Hem evet. iş dünyası hem sanat dünyası. Sinop'tan da çok katılan dostlarımız var. Onlar için ne söylemek istersiniz?
Öncelikle e, Sinop'tan ve diğer şehirlerden katılan çok dostlarım var. İş adamları arkadaşlarımız, abilerimiz, dostlarımız var. Dernek başkanları dostlarımız, siyasetçi dostlarımız var. Her birinin bendeki e, önemi ve yeri çok farklı. Bugün burada e, beş Nisan beş Nisan albüm gecesi ama benim için önemli tarih altı Nisan. altı Nisan'da e, hayatıma dokunanlar, dokunanları tanımış olmak benim için daha önemli. Diyorum ya, çok heyecanlıyım. Belki kelimelerimde bile sürçülisan edebilirim. Affola diyorum. E, ne söyleyeyim? Yani
Bugün bugün Aydın Sevim e, o güzel şarkılarıyla aynı zamanda renk de katacak geceye.
çok güzel türküler, çok güzel eserler sizler için hazırladım. Birbirinden güzel şarkıları okuyacağız. Hatta salonla birlikte okuyacağız. Güzel anılarımı anlatacağım. Ee, çok dolu geçecek program.
Benim de sizden bir isteğim olacak. Değerli izleyenler, Aydın Sevim'in çok güzel bir şarkısı var. Al resmini ver kalbini.
Sen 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 ta Sinoplardan geldiğinde o şarkıyı istediğinde ben yok mu dedim.
O şarkıyı benim için seslendirir misin?
Söz veriyorum, söyleyeceğim. Ee, güzel türkülerimi de söyleyeceğim. Ee, dostlarımız gelmeye devam ediyorlar. Onlarla hasbihal edeceğim. Daha buralardayız Erkancığım.
Buralardayız. Biz de e, bu renkli görüntüleri kaydetmeye başlayalım o zaman.
Herkese kucak dolusu selamlarımı ve saygılarımı gönderiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan otuzuncu Sanat Gününüz, sanat geceniz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim sevgili Erkancığım. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Gönül dağı yağmur yağmur Boran olunca akar can özümden sel gizli gizli, bir tenhada canca dağınık bulunca, kimseler görmeden yaroy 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 yaroy, dil gizli gizli, dil gizli gizli, kimseler görmeden yaroy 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 yaroy, dil gizli gizli, dil gizli gizli. Kız kurusu olursun, gelmez isen sen bana. Kız kurusu olursun, varmaz isen sen bana. Hopla da yarim gel bana, kurban olayım sana. Haydi de yarim gel bana, evler alayım sana. Hopla da yarim gel bana, of of yarim. Haydi de yarim gel bana, of of yarim. Kız kurusu olursun, gelmez isen sen bana. Kız kurusu olursun, varmaz isen sen bana. Kız kurusu olursun, gelmez isen sen bana. Kız kurusu olursun, varmaz isen sen bana.
Sinoplu hemşehrilerin de devamlı destekçisi oldu. Ne zaman kapısını çalsak biz boş dönmedik. Allah razı olsun. Rabbim kesesine bereket versin. Başkanım hoş geldiniz.
Evet, kıymetli hemşehrilerim, gerçekten bu akşam burada çok duygulandım. otuz yıl tabii ki dile kolay. Neden dile kolay? Ee, ben sanata ve sanat camiasına hem önem veren hem de sanatını gerçekten icra eden insanlara saygı duyan bir insanım. Gerçekten bu akşam Aydın kardeşimiz bizi çok duygulandırdı. Hem okumuş olduğu güzel türkülerle hem de otuz yıllık bir özgeçmişiyle. Ben Aydın kardeşimizin bir hemşerisi olarak otuz yıl sanatını en güzel bir şekilde icra etmiş. Gerçekten biliyoruz, duyuyoruz, gerek birçok siyasetçi, gerek, gerek birçok sanatçı Ya da iş insanı bir takım dedikodular duyuyoruz hakkında. Ama ben Aydın kardeşimizin hakkında hiçbir şey duymadım. Benim temiz Sinoplu, temiz, güzel kalpli bir kardeşim. İnşallah bundan sonra da bir otuz yıl daha hep birlikte, birlikte olacağımızı ben umut ediyorum. Başarılar diliyorum sevgili kardeşime. Seninle gurur duyuyoruz güzel kardeşim. Tebrik ediyorum.
İzzet'ciğim, yetiş.
Kıymetli başkanım, şöyle mikrofon biri nereye gitti? Ha, tamam.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Aşk şarabı içenler yarın derdine düşer. Aşk şarabı içenler yarın derdine düşer. Bu han garip yatağı, bülbül derdi ortağı. Bu han garip yatağı, bülbül derdi ortağı. Aşkın söyletir beni feryat feryat. Derdin ağlatır beni feryat feryat.
Bir saz ile başlayan serüven. Aydın Sevim İstanbul Bayrampaşa'da doğmuş, aslen Sinop Durağanlı olup yaşamını İstanbul'da sürdürmektedir. İlkokulu Bağcılar Zeynep Bedia Kılıçlıoğlu İlköğretim Okulu'nda, lise eğitimini Doktor Kemal Naci Ekşi Anadolu Lisesi'nde tamamladıktan sonra üniversite öğrenimini Anadolu Üniversitesi İletişim Fakültesi Tanıtım ve Reklamcılık bölümünde tamamlamıştır.
Müziğe olan yeteneği çocuk yaşlarda fark edilmiş, ailesinin ve öğretmenlerinin desteğiyle bu yeteneğini geliştirmiştir. Sanat hayatındaki en büyük destekçisi ise babası Aslan Sevim olmuştur. İlkokul döneminde bağlamaya olan ilgisini kurslarla pekiştirmiş ve bin dokuz yüz doksan beş yılında T G R T televizyonunda okulunu temsilen çıktığı programla televizyon dünyasına adım atmıştır. Bu programdan sonra birçok televizyon ve radyo kanalından davet alarak katıldığı yayınlarla dikkat çekmiştir. Katıldığı her programda Sinoplu kimliğini gururla vurgulayarak hemşerilerinin takdirini kazanmıştır. iki bin yılında Bundan Sana Ne isimli albümünü çıkararak müzik dünyasında büyük bir çıkış yakalamıştır. Bu süreçte Türkiye'nin önemli saz ve ses sanatçılarından aldığı şan, saz ve tavır dersleriyle kendini daha da geliştirmiş, Bağcılar Halk Eğitim Merkezi'nde bağlama dersleri alarak tam puanla mezun olmuş ve kurs verme yetkisi kazanmıştır. iki bin beş yılında Mehmetçiğim, Gerze'nin Sahilleri albümünü çıkararak Sinoplu Aydın Sevim unvanını kullanan ilk Sinoplu sanatçı olmuştur. Bu albümde yer alan Selver ve Al Resmini isimli şarkılara çektiği kliplerle büyük beğeni kazanmış ve yoğun bir konser programına girmiştir. Sanat hayatındaki yükselişini sürdüren Aydın Sevim, iki bin yedi yılında özel bir televizyon kanalında program sunmaya başlamış, ilerleyen yıllarda birçok özel kanalda şov programları yaparak geniş bir izleyici kitlesine ulaşmıştır. iki bin dokuz yılında dünya evine giren Aydın Sevim, bugün iki kız babasıdır. iki bin on yılında Cancağızım albümünü çıkaran sanatçı, albümde yer alan Ne Güzel Şehir Sinop isimli şarkısına Sinop'ta klip çekerek memleketine olan sevgisini gözler önüne sermiştir. Aynı albümde yer alan Cancağızım şarkısına çektiği kliple de arabesk müzik radyolarında listelere girmeyi başarmıştır. Bu sırada ülkemizde ve yurt dışında düzenlenen ses yarışmalarında yine Sinop'u başarılı bir şekilde temsil eden sanatçı, her platformda hem müzikal kimliğini hem de memleketine olan bağlılığını göstermeye devam etmiştir. iki bin on beş yılında M S G, Musiki Eseri Sahipleri Grubu Meslek Birliği üyesi olarak kendi bestelerini tescillemiş, birçok sanatçıya beste vererek bestekar kimliğini de ortaya koymuştur.
صدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني لما قال يا ليت قومي يعلمون بما إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق اليوم. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. فإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. يطعم من لو يشاء الله أطعمه صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة لهم فيها فاكهة. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allahu Ekber ve keremike ya Rabbel Alemin. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif Kur'an-ı Azimüşşan'ı dergâh-ı uluhiyetine kabul eyle ya Rabbel Alemin. Hasıl olan sevabı evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, ruhu pak saadetlerine tarafımızdan hediyelik sen ulaştır ya Rabbel Alemin. Yine hasıl olan sevabı Ehl-i Beyti Resulullah, Ezvacı Tahirat, Eshab-ı Güzin. En
Evet, sevgili dostlar,
Sevgili beyefendiler, hanımefendiler, sevgili başkanlarım, sevgili iş adamları, sevgili dostlarım, sevgili Karapınarlılar, hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Her geçen gün sizlerle daha çok çoğalarak büyüyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Bunu iftar yemeğinde de gösterdiniz. Ve iftar yemeğinde biz istemediğimiz halde yönetim kurulu olarak karşılayacaktık e, o, o günkü iftarı ama benim de bir katkım olsun diyen sevgili dostlarım, emin olun herkes birbiriyle yarıştı ve e, bizim niye haberimiz yok diyen bir sürü telefon ve bizzat orada e, söylediler. Hepinizden Allah razı olsun. Buraya gelmeyenler e, bir daha bu fotoğrafa baksınlar, kendilerini ona göre e, şey yapsınlar. Her geçen gün büyüyoruz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hepinize afiyet olsun.
Var olsun. Şimdi kendisi hakikaten Sinop'umuza kendini adamış bir insan. Bizim derneğimizde çok büyük emekleri var kendisi. Sinop Erfelek, kendisi Sinop Erfelek Sarıboğa Köyü'nden Hüseyin Çakırbaşı ağama sizlerden bir alkış istiyorum ağama. Kendisine mikrofonu vermek istiyorum. Buyur ağam.
Güzel kardeşim, biz o kadar çok şeyler hak ediyor muyuz bilmiyorum ama hepinizin elinize yüreğinize sağlık diyorum. Bugün burada sizlerle birlikte olmak ayrıca büyük bir keyif oldu bizlere. Ben bu kahvaltıyı düzenleyen başta e, Savaş Bey kardeşimize teşekkür ediyorum, yönetimin emeğine geçen tüm dostlarımıza. Ve aynı zamanda e, bu kahvaltıyı organize eden Alaaddin Başkanımıza ve evlatlarına teşekkür ediyorum. Sizle, sizle birlikte olmak gerçekten büyük bir keyif. Hanımefendiler gerçekten burada güzel çalışıyorlar. Çok kıymetlisiniz, çok değerlisiniz. İnşallah Rabbim birliğinizi, beraberliğinizi her daim kavi kılsın diyorum. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Cümleden hayırlı sabahlar. Ee, bugünkü kahvaltıyı düzenleyen e, Savaş Başkanıma ve Alaaddin Başkanıma emeklerine sağlık. Allah hayırlarını kabul etsin. Cümleden hepinize tekrar afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum, hayırlı pazarlar.
Değerli köylülerim, değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Katılımlarınızdan dolayı çok memnunum. Ama maalesef burada birazcık sıkıntımız var. Burada ben ev sahibi olarak bir e, bu derneğin bir mayası var. İnşallah genç arkadaşlarımız da bunu biraz daha geliştirecekler herhalde. Biz de destek olacağız. Bak burada daha kuruluşundan beri yanında olan değerli dostlarım var, arkadaşlarım var, köylülerim var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdi birisini kaldırsam desem ki arkadaş burayı genişleteceğiz. Emekli maaşının yarısını Bize hiba edeceğine eminim. Sizlere de katılımlarından dolayı dost olarak, arkadaş olarak, köylülerim olarak hepinize teşekkür ederim. Afiyet olsun, sağ olun, var olun. Saygılar.
Erfelek Güncel Haber'in imtiyaz sahibi Erkan Aksu kardeşim, hoş geldiniz diyorum. Kardeşimizin Erfelek'in, Sinop'un Türkiye'ye, Avrupa'ya, dünyaya tanıtımda büyük emekler var. Onu da vereceksin.
Onu da tut başkanım.
Kendisine e, her şeyden önce katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Kaç takipçi var kardeşim?
Şu an yüz bin.
yüz bin. Yani kendi e, çabalarıyla Erfelek'te var olmuş. Tabii iş adamlarımızın büyük emekleri var. Hüseyin kardeşimin, Hüseyin Çakırbaş kardeşimin ve katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Evet, e, başı rahmet, ortası marifet, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan'la bitirdik. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Şunu söyleyeyim öncelikle, ilçe başkanım da selamını getirdim sizlere. AK Parti ilçe başkanı selamını getirdim. Ee, Ramazan ayı gibi yaşamaya çalışalım diğer on bir ayda. Yani bu çok önemli. Elimizden geldiğince en güzel şekilde yaşamaya çalışalım. Bugün şimdi ya orada bakıyorum, e, Burhan abi görüyorum. Bugüne kadar Karapınar Derneği'nin kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen kurucusu, üyesi, yöneticisi, rahmeti rahmana kavuşan kim varsa Allah rahmet eylesin. Yeni büyüklerimiz vefat etti, ablalarımız vefat etti. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Kıymetli ağama, bugünkü Akpınar ailesine, Alaaddin abiye bugünkü ikramları için teşekkür ediyorum. Gerçekten her şey çok güzel. Ablalar çok kalabalık maşallah, e, güzel börekler, çörekler yapmışlar, katlamalar yapmışlar. Hepsinin emeklerine sağlık diyorum. Tekrar e, bir başka güzel etkinlik, daha bir şey daha söyleyeyim. Karapınar'ın Karapınar'ın e, iftar yemeğinde bulunamadım. Karapınar'ın eniştesi olarak üzgünüm, bir başka programa gitmek zorundaydım. Öncelikle özür diliyorum. Tekrar e, bugünkü organizasyon için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ama şunu da söyleyeyim, artık Karapınar salonları sığmıyor başkanım. Artık düğün salonlarını yaparsınız. Hasan kardeşim burada Apaydın Restoran sahibi. E, düğün salonunda bazı bu tip organizasyon orada da yapabilirsiniz. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
Ve genç kardeşlerimizin hizmetlerinden dolayı hanımefendi kardeşlerimizin getirmiş oldukları e, ilave kahvaltılıklar için hepinize teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. İyi günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.
Başkanım.
Kıymetli hemşerilerim, kıymetli misafirler, yakından uzaktan gelen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Herkesin ayaklarına sağlık diyorum. Bugünkü kahvaltıda bizlere vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün bu kahvaltıyı düzenleyen dernek başkanımıza ve e, kahvaltıda bize katkıda bulunan Fahrettin abime ve tüm emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Birlik beraberliğimiz daim olsun diyorum. Saygılar sunuyor, hayırlı günler diliyorum.
Evet, güzel bir kahvaltının sonuna geldik başkanım. Ee, son sözlerinizi alalım hemen.
Hepinize katılımdan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız. Biz de Adım Adım Sinop olarak memleketi tanıtmaya devam ediyoruz.
El sağlık başkanım.